Şimdi şöyle yapalım. Hadi bir kısa, zaten çok kısa olacak bu. Zaten enerji aktı. Ee, merak etmeyin. Hadi gözlerimizi kapayalım. Ee, yayını kaydederim, tamam. Ee, o da tamam. Siz yeter ki mutlu olun. Ee, gözlerimiz kapansın. Ben de şimdi kapatacağım. Lütfen yorumları şöyle kapatayım. Evet. Gözlerimiz kapandı. Derin derin nefesler alıp veriyoruz. Ve şöyle içimize çektiğimiz derin nefesle zihnimiz sakinleşiyor. Buradan yayılan, tüm yayın boyunca aslında alana açılan enerjiyle beraber ve şimdi hepimiz, hepimiz o ilk ışığa gidiyoruz. Hep beraber derin nefesler alıp vererek önce bütün bedenimizi gevşetirken, zihnimizi rahatlatırken hep birlikte ilk yaratılış anına, Yaradan'ın ışığından, ışıktan var olduğumuz o ana gidiyoruz. Orayı hepimiz biliyoruz. Orayı hepimiz deneyimledik. Orayı hepimiz hatırlıyoruz. O büyük beyaz ışığın, o yüce nurun, o en sevgilinin huzurunda, onun ışığıyla sanki o bir güneş ve biz o güneşten çıkan ışınlar gibi onun o ışığından var olduğumuz, yaratılan bütün insanların, bütün ruhların onun ışığından tek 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 var olduğu milyarlarca küçük ışık düşünün. Hepimizin orada o büyük ışığın yanında, ışıktan yaratıldığımız o anı hatırlayın. Sadece ışık var. Sen sadece ışıksın, ben sadece ışığım ve tüm insanlık, şu anda insan bedeninde tekamül eden tüm ruhsal kardeşlerimiz, ruhsal alanda varoluşu bekleyen tüm ruhsal kardeşlerimiz, hepimiz milyarlarca ışık, büyük ışığın çevresinde hep beraber yan yana dizilmiş bir sürü ışık topuyuz. Şimdi kendi ışığını hatırla. Kendi ışığını Yaradan'ın o büyük ışığından, seni kendi suretinden yarattığı o anı hatırla.
Ve şimdi o anı hatırlaman için Allah'ımın izniyle alanı enerjiyi de açmaya niyet ediyorum. Birlik bilincini hepimizin aynı anda o büyük beyaz, o güzel ışıktan, Yaradanımızın suretinden var edildiğimiz, üflenerek var edildiğimiz o anı hatırla. Şimdi enerji sana eşlik edecek. Enerji kanallarını da aktif etmeye Allah'ın izniyle nacizane kanal olmaya niyet ediyorum. Bak gör, hepimiz oradaydık. Hepimiz oradaydık. Bu yayında olmayan, belki de hiç dinlemeyecek canlar da oradaydı. Bugün iyi kötü diye ayırdığımız, güzel çirkin diye ayırdığımız bütün kardeşlerimiz oradaydı. Hepimiz ışık ışığız. Hepimiz sanki el ele ışık toplarıyız. Hatırla. Hatırla o kadir mutlak varlığın kendi gücüyle, kendi koşulsuz sevgisiyle seni nasıl büyük bir frekansla kendi suretinde var ettiğini hatırla. Işığın içinde karanlık olmaz. Işığın içinde mutsuzluk olmaz. Hatırla kendindeki gücü. Hatırla kendindeki bilgeliği. Hatırla Yaradan'ın sana bahşettiği bu yüceliği hatırla. Unuttuğun yüceliğini hatırla. Sen Allah'ın suretindensin. Bunu hatırla. Sen onun suretindensin. Onun bir yansımasısın. Bunu hatırla. Ve diğerleri de, hepimiz, hepimiz, diğerleri yok aslında. Zaten hepsi biziz. Çünkü hepimiz aynı ışığın içinden çıktık. Bak hatırla, hepimiz o büyük beyaz ışığın içinden geldik o alana. Hepimiz aynıyız. Hepimiz ışığız. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz Yaradan'a aitiz. Ve şimdi oradaki çemberi gör. Oradaki ışık çemberin içine gir. Çünkü Yaradan orada kaç tane ışık varlık yarattıysa hepsini belli bir düzenle, belli bir sayıyla, belli bir frekansla ve ritimle yarattı. Hepimiz bütünün parçalarıyız. Hatırla oradaki bütünlüğü, hatırla oradaki sevgiyi, hatırla oradaki gücü, muhteşemliği, tanrısallığı hatırla. Oradaki bilinç boyutundaki yüksekliği hatırla. Orada biliyorsun, her şeyi biliyorsun. Tüm bu sistemi biliyorsun. Her şeyi biliyorsun. Ve şimdi hatırlama zamanı. Şimdi kim olduğuna uyanma zamanı. Şimdi orada sana verilen yüceliği idrak edip bedende kullanma zamanı. Hatırla ruhunu. İşte buradaki ruhun şimdi insan bedeninde tekamül ediyor. Şimdi bu ışık çemberinin hepsini görün. Yan yana dizilmiş bu ışıklar sanki koskocaman büyük bir yuvarlak oluşturdular.
Tam da Yaradan'ın nurunun önünde, Yaradan'ın kendi ışığının önünde, onun iz düşümünde hepimiz oradayız. Hepimiz bir ışık çemberinin içindeyiz. Hepimiz el ele, hepimiz kol kola. Evet, orada elimiz kolumuz yok ama aramızda enerjitik bağlar var. İşte onlar şimdiki elimiz kolumuz gibi o bağlarla birbirimize bağlıyız. Şimdi hem kendine hem sanki yanında adeta elini tuttuğun o ruhsal kardeşine, o ışığa aktar buradaki bilgeliği ve oradaki sevgiyi, oradaki yüceliği, oradaki ihtişamı. Sevgili Allah'ım, şimdi de bu yaratılış anındaki olduğum kişiyi, olduğum yüce ruhu, olduğum o muhteşemliği, unuttuğum tüm zamanlar için, kendimden, senden şüpheye düştüğüm tüm zamanlar için, bilmeden, istemeden bile olsa karanlığa düştüğüm zamanlar için affet beni Allah'ım. Şimdi hatırlamayı seçiyorum. Kim olduğumu, beni neden yarattığını ve neyden yarattığını hatırlamayı seçiyorum. Ve bundan böyle aynaya her baktığımda, gördüğüm her gözde şimdi buradaki bu ışığı hatırlamayı seçiyorum. Bilmeyi seçiyorum. Ve buradaki ışık gücünü, şu anda bu ışık çemberini tüm Türkiye'mizin ve tüm dünyamızın üzerine açmayı seçiyorum. Buradaki bu ışık çemberini şimdi önce tüm dünyamızı içine alacak şekilde o ruhsal alandan, ilk yaratılış anımızdan dünyaya baktığımızı hayal eder şekilde böyle bir içine alalım. Işığı oraya akıtalım. Bakın tüm dünya, dünya gezegeni şu anda bizim hepimizin ışığından besleniyor. Bu ışık tüm dünyaya koşulsuz sevgi frekansı olarak yansıyor. Ey güzel ışık, lütfen karanlıkları aydınlat. Bendeki karanlığı da aydınlat. Kendime koyduğum, taktığım maskeleri aydınlat. İçine düştüğüm çaresizliği, güçsüzlüğü, yalnızlığı aydınlat. Ve şimdi bu ışık tüm dünyadaki canlara sevgi ve uyanış enerjisi olarak yansırken tüm Türkiye'mize de koşulsuz birlik bilinci, koşulsuz sevgi enerjisi, kalplerdeki Yaradan'ın gerçek bilgisi için yayılsın, yayılsın, yayılsın. Bütün D N A'larımızdaki Allah bilinci ortaya çıksın. Tüm Türkiye'mizi, denizleri de dahil tüm sınırlarıyla koşulsuz sevgi çemberinin içine alın. Koşulsuz bu ışık çemberinin içine alın. Ve deprem bölgemizi, Hatay ve on ilimizi Ve tüm illerimizi bu ışıkla aydınlatın. Oradaki karanlıklar, depremi yaşamış kardeşlerimizin içine düştüğü çaresizlikler, acılar, yaslar şimdi Allah'ın ışığıyla aydınlansın. Hangi karanlık enerjiler bu olaylara eğer sebebiyet verdiyse Yaradan'ın ışığıyla aydınlansın. Allah'ım beni bu zamanda, bu bedende, Türkiye'mizde ya da dünyanın neresindeyseniz var etmeyi ve niçin var etmeyi seçtiysen ben bunu en güzel şekilde yerine getirmeyi seçiyorum. Misyonumla buluşmayı seçiyorum. Senin ışığına en güzel şekilde, en temiz şekilde aracı olmayı seçiyorum. Şimdi bu ışığı aktar. Tüm ihtiyacı olan kardeşlerine aksın. Tüm ihtiyacı olan canlara, hayvanlarımıza, bitkilerimize, tüm deprem bölgemiz dahil, tüm Türkiye'mize yine aksın. Ve oradan da sağdan ve soldan, Asya'dan ve Avrupa'dan yine tüm dünyadaki canlara, kardeşlerimize, hayvanlarımıza, bitkilerimize ışık yayılsın. Karanlıklar aydınlansın. Ve şimdi bu ışık varlıktan bir de kendini gör. Kendini gör, kendini aydınlat. Şu an kendi üzerine ışık tutuyorsun. Yaradan'ın nuru yağıyor üzerine. İzin ver, aç. Şu an kendine çalışma yapıyorsun. Şu an bu bilinç boyutundan odandaki, şu an nerede bu yayını izliyorsan o halini aydınlat. Kendini en iyi sen aydınlatırsın. Şimdi hiçbir kurtarıcıya, hiç kimseye ihtiyacın olmadığını, Yaradan'ın zaten ışığı senin içine koyduğunu hatırla, hatırlat. İşte bu bilinç boyutundan, yani ilk yaratılış anından, ışıktan şimdiki sene ışığı hatırlat. Tüm korkularını, kaygılarını toparla kalbinin içine, şimdiyle ilgili, yarınlarınla ilgili, sevdiklerinle ilgili, ölümle ilgili tüm korkularını kalbin içine toparla ve şimdi orayı ışıkla aydınlat. Yaradan'ın nuru, Yaradan'ın gücü, Yaradan'ın sevgisi onarsın kalbindeki tüm korkularını. Zihnindeki tüm korkularını. Allah'ım şu anda hangi enerjilere ihtiyaç varsa alanda onları da açarak nacizane kanal olarak sen nasip eyle. Evet, izin verin, enerjiler akıyor şu anda. Kendinizle birleşin. Bu ışık halinizle oradaki kendinizle bir sarılın. İçinizdeki çocuğa sarılın. Ağlayan çocuğa, korkan çocuğa sarılın. Ben buradayım. Ben ışığım. Ben Allah'tan gelenim. Ben sana yeterim ey sevgili çocuk. Ve ben tüm kardeşlerim için elimden gelen ışığı ve sevgiyi aktarırım.
Gözyaşlarını ışıkla dönüştürün. Sevgi koyun, ışık koyun. Şu anda gözyaşı döken, üzülen, ağlayan, acı çeken tüm canlarımıza Yaradan'ın ışığı aksın, kolaylıklar versin. Ve Allah'ım, biz bazen zorlanıyoruz. Sen lütfen bizi tekamül seviyemizde ilerle, ilerletmek istediğini biliyoruz. Bunun kolaylıkla olmasını bize nasip et. Biz unutuyoruz, biz atlıyoruz, biz dalıyoruz ama lütfen sevgiyle ve ışıkla hatırlayalım Allah'ım. Işığa ve sevgiye geçişi kolaylıkla yaşayalım Allah'ım. Topraklarımız sakinleşsin. Kalplerimizdeki ışık ve sevgi bize Yaradan'ın bize anlatmak istediği mesajı iletsin. Şimdi yanındakine, bu çemberdeki herkese bu mesajı ilet. Haydi hep birlikte yükselebiliriz, ilerleyebiliriz, cennet bilincine geçebiliriz. Haydi sevgiyle olsun. Bunun için afetlere, felaketlere gerek yok. Gerek kalmasın. Haydi. Allah'ım sen bu bilinçte olmayı nasip eyle kolaylıkla bize. Sevgiyle, şefkatle. Biz seni çok seviyoruz. Biz seni çok seviyoruz. Biz seni çok seviyoruz. Biz senden razıyız. Allah'ım sen bizden razı ol. Ve sen her zaman bu sevgi bilincinde kalmayı, kendimizi sevip bütüne sevgiyle bakmayı bize kolaylıkla nasip eyle. Ve şimdi bu duyguyu kendinize bir çapa gibi atın, ellerim uyuştu inanın. Şu anda hissettiğiniz bu aydınlık için lütfen bir gökkuşağından renk, bir de bir ile dokuz arasında bir sayı tutun. Bu sayıyı ve rengi her düşündüğünüzde, her gördüğünüzde, hatırladığınızda buradaki ışığı ve sevgiyi hatırlıyor, hissediyor ve hissettiriyor olun olduğunuz hanelere, alanlara, ülkemize, dünyamıza. Ve şimdi o yaratılış anındaki o ışık halinizden sanki tamamen ışınlanmış gibi şu andaki halinizin içine girin. Siz ve o zaten birsiniz. Ve buradaki güzel enerjiler ve içimizdeki ışıkla birleşmemiz için ihtiyacımız olan tüm şifa enerjileri şu andan itibaren ve bu yayını ne zaman izlerlerse sevgili canlar ve bu çalışmayı yeniden yaparlarsa Bir saat boyunca Yaradanımın izniyle ve tabii ki en yüksek şifamıza hayrımıza olacak şekilde yüksek benliklerimizin, rehberlerimizin, şifacı üstadlarımızın desteğiyle alanlarımıza aksın, bizi şifalandırsın, içimizdeki ışığı bize hatırlatsın. Sonsuz şükür ve teşekkürle. Amin. Oldu bile. Evet sevgili canlar, enerji çalışmasından sonra ben biraz şey oluyorum. Ee, gözlerinizi açabilirsiniz. Ee, böyle bir mayışıyorum. Şifası katkısı bol olsun diliyorum. Işık çalışmasıydı bu. Işık çemberi çalışması yaptık. Mor yedi harikasınız. Bana da mavi üç geldi mesela o anda. Ee, bunları hatta yazın. Eğer unuturum diyorsanız yazın. Ee, böyle diyelim ki bir işte karanlık bir şey, yani bir enerjiniz düştü, bir anda bir şey hissettiniz, bir haber geldi. Hemen burada tuttuğunuz e, lütfen sayıyı ve rengi böyle sağ yumruğunuzu sıkarak da yapabilirsiniz. Elinizi kalbinize koyarak da yapabilirsiniz. Gözlerinizi kapatıp işte e, arkadaşımızın mesela mor yediymiş, e, mavi üç dediğim anda hemen burada hissettiğiniz ışığı hatırlayacaksınız arkadaşlar. Emin olun bunu hatırlayacaksınız. Bunu her ihtiyacınız olduğunda yaptırabilirsiniz. Bunu çocuklarınıza da yaptırabilirsiniz. Biz bunu kaydederiz sevgili Aydın Beyler, bu kısmı alır tekrar yayınlar. Sadece bu kısmı bile çocuklarınız yapabilirler sevgili canlar. Ee, belli bir yaşın üstünde tabii. Ee, ve hepiniz de yapabilirsiniz, yaptırabilirsiniz. Hep böyle e, bu duygu size hatırlatılmış olacak bu çapayınızı yaptığınız zaman. Valla ben de şuraya yazacağım hemen. Mavi üç geldi direkt çünkü alandan. Bu benim içime gelen e, bir çalışmaydı. Bu konuyu anlatmak istediğimde. Ah. Beyaz bir şey yapalım. O beyazı bir renklendirelim azıcık. Niye biliyor musunuz? Algıda seçici olsun diye. Yoksa beyaz da çok güzel. O herkes çapalarını yazıyor. Harikasınız ya. Çok tatlısınız. Özlem. İki renk iki rakam. Tamam, ikisini de alalım, kabul edelim o zaman. Şifası katkısı bol olsun. Dilerim e, size çok iyi gelsin. Tabii ki bunlar nacizane elimizden geldiğince katkılar. Ne kadarını olabiliyorsak e, ona da şükürle, nasip eden Allah'a bin şükürle. E, şifa Allah'tan, şifacı sizlersiniz. Nacizane e, bizler de ve benim gibi yoldaşlarım da e, aracı, vesile, en güzel şifacı hepinizin kendi varlığı. Kendi içinizdeki ışığı ve gücü hatırlatmak istedim o yüzden. Çünkü gerçek kahraman, kurtarıcı, lider her birimizsiniz. Her birimiz kendi hayatımızın kahramanıyız. Hep bu bilinçte olun.
Daha da rahatlayın. Ee, birkaç kere daha yapabilirsiniz. Hani iyice duyguyu çapalamak için. Yalnız şöyle yapın. Diyelim ki bu yayını bir daha izlediniz. Bu çalışmayı bir daha yapıyorsunuz. Yapmanız çok iyi gelir. E, hatta en az yedi kere yapmanız çok iyi gelecektir. E, aynı renk ve sayıyı tutun. Yani her seferinde başka bir renk ve sayı olmamalı. E, iyice o alanı güçlendirmek için aynı renk. Mesela ben de bir daha yaptığımda mavi üç tutmalıyım. Aynı renk ve sayınızı söyleyerek e, bu çalışmayı tekrar tekrar yapın. Bir yedi gün iyicene otursun. O hep o ışık size çok büyük bir destek ve enerji olacak. E, bundan sonrası için diyorum. Nacizane tabii ki dediğim gibi Allah'ın vesilesiyle, imkanlarıyla. Ne demek canlar, hakkım, hakkım helal olsun varsa ee, sizler de hakkınızı helal edin. Allah her birimizden razı olsun. Ee, sizler de çok güzelsiniz, çok seviliyorsunuz birbirimizi tanımasak da. Ee, ve lütfen kendinize şefkatle sarılın, kardeşlerinize yani e, tanıyıp tanımadığınız, bilip bilmediğiniz e, tüm canlara sevgiyle sarılalım. Bizden sevgi aksın, çoğalsın diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bayağı bir konuşmuşum. Peki, çok rahatladım. Harikasınız. Yani işte e, bunlar o kadar kıymetli ki kat kat artarak çoğalsın diyorum hayatlarımızda, görünür olsun Türkiye'mizde ve dünyamızda. Hadi bakalım, güzel güzel dilerim bugün şöyle rahat, huzurlu bir uyku uyuyun. Uyumadan önce çapanızı, renginizi e, düşünüp e, öyle uykuya dalabilirsiniz. Daha huzurlu dalmanıza e, katkı olacağına da eminim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun her biriniz. Sevgimdesiniz. Hoşça kalın.